Bir kadın vardı. Yüzü yaralıydı. Ruhu dağınıktı, yol üstünde kalmıştı. Öylece yol üstünde durmuştu. Kadının uzun saçları rüzgarda dalgalanıyor. İnci beyazı ipek elbisesinin etekleri gecenin karanlığında rüzgarın kucağında dans ediyordu. Kadın yaralı yüzü, uzun siyah saçları, beyaz elbisesi ve karanlık gecesiyle yol kenarında duruyordu. Kim bilir kaç saattir? Kim bilir kaç gecedir? Kim bilir kaç asırdır? Kim bilir kaç acıdır duruyordu orada öylece. Unutmuştu, unutulmuştu, adını unutmuştu, kendini unutmuştu. Unutulmuşluğun diyarında donmuştu. Yol kenarında öylece durmuştu. Ansızın bir şey oldu. Gecenin doğurgan sessizliğini örten rüzgar durdu. Kadının kalbine kurumuş toprağa düşen ilk yağmur tanesi gibi bir acı düştü. Ruhunun derinliklerinden kopup gelen bu tarifsiz acı bir damla yaş oldu. Yüzünün sağ yanına yuva yapmış o dilsiz ve derin yarayı usulca okşayarak geçip gitti. İnci tanesi gibiydi gözyaşı damlası. Acıların etrafına örülmüş bir tapınaktır inci, demişti şair. Kadının acılarının etrafında örülmüş bir tapınaktı gözyaşları. İstiridyenin acısı inciye dönüşüyordu. Kadının gözyaşları inci gibi yanaklarından süzülüyordu. Önce sağ yanağından dökülüyordu inciler. Zifiri karanlığın orta yerinde hemen fark edildiler. Sonra sol yanağından süzülen inciler karanlığa saçıldı. O gece çok ağladı kadın. Karanlık gecesi incinin acısıyla doldu. Kadın geceye düşen gözyaşlarını karanlığın kucağında asılı duran avuçlarına topladı. İncilere uzun uzun baktı. Ve birdenbire bir şey hatırladı. Ansızın.
Bu hatırlayışla beraber ansızın yer yarıldı. Kıpkırmızı bir yılan toprağın bağrından süzülerek çıkıp geldi. Kadının incili avuçlarına kıvrıldı. Beyaz incilerden bir tacı vardı yılanın, sapsarı gözleri. Gecenin ortasına doğmuş iki güneş gibiydiler. Kadının avuçlarına kıvrılmış kırmızı yılan, şefkatli bakışlarıyla onun yaralı yüzünü ve yaralı ruhunu okşuyordu. Hiç korkmadı kadın. O gece ilk defa hiç korkmadı. Kadın uykusundan uyanmış gibiydi. Ümidini yüklenmiş taze bir hayatı ilkbaharda beliren tomurcuğun heyecanıyla kıpırdıyor, kadının yarasını okşuyordu. Yılan güneş gözlerini kadının sağ yanağına yuva yapmış yarasına çevirmiş, onu izliyordu. Kadın anladı. Sessiz ve derin bir anlayıştı bu. Gözlerinin derin kuyularına kök salmış bir anlama hali. Hoş geldin dedi kadın. Hoş buldum dedi yılan. Pek hoş buldum seni. Karanlığın ortasında, korkunun kucağında, acıların kollarında pek hoş buldum. Bilmelisin ki güzel kızım, çağırmasaydın gelmezdim, gelemezdim. Ben mi çağırdım seni? Evet. Hatırlamıyorum. Biliyorum. Peki neden geldin? Sana masal anlatmaya. Ben daha önce hiç masal dinlemedim. Dinlemiştin. Hatırlamıyorsun. Evvel zamanda dinlemiştin. Sana bildiğin masalları hatırlatmak için geldim ben. Karanlık bir yolda aydınlık bir hatırlayış olacak bu. O an fark etti kadın. Karanlık bir yolun kenarında durmuştu. Gökteki yıldızlar yolun kenarında alabildiğine uzanan uçsuz bucaksız tarlalara göz kırpıyordu. Dolunay o gece yıldızların onur konuğuydu. Gökyüzünün tüm sakinleri sessiz ve derin bir heyecanla yolun kenarında durmuş kadını seyrediyordu.
Gecenin evvelinde, gecenin ahirinde kadın, kırmızı yılan, dolunay ve yıldızlar dışında her şey ve herkes uykunun sarhoş eden kollarına teslim olmuştu. Bir tek o vakitte uyanık olanlar kendi masalını yaşıyordu. Kadın, Ay annenin tüm varlıkları şefkatle sarıp sarmalayan ışığında birdenbire yılanın kırmızı parlak derisini fark etti. Çocukken gördüğü o kırmızı yılanı hatırladı.